toplum öndeki tartışmalarda öne sürülen kılıfların başka örneklerine yöneleceğiz. Kılıf hep vurguladığımız gibi gerçekte dünyada toplumda ne olup bittiğinden kopuk, gerçek bir içeriği olmayan yani yalan veya yanlış bilgi, bir anlamda dezenformasyon kasıtlı yapıldığı zaman. Bunun çok çeşitleri var. Çeşitli şekillerde insanları e, yanıltmaya, e, bilgiyi bulandırmaya, dolayısıyla toplumda davranışları, inanışları, kabulleri manipüle etmeye yarayan e, işte hepsine benim kılıf dediğim yöntemler var. E, güncel örneklerden geçen hafta sansürü tartışmıştık. Bu sefer yine yakında yaşadığımız bir faciadan ama sıradaki maden faciasından bahsedeceğiz ve maden faciası bağlamında öne çıkan bir kavramı kader. Kader nedir? Nedensellik nedir? Bunu konuşmaya çalışacağız. Şimdi kader tabi insanların yapmaya veya önlemeye güçlerinin yetmeyeceği olaylar yani insanların başlarına gelen ama öncesinde bunu engellemek için bir şey yapamayacaklarını kişi kendisi olmasa bile toplumun insanlığın bu konuda bir şey yapamayacağı şeylere kader diyoruz. Kader demek ki e, felsefi veya teolojik anlamıyla insanın iradesinin sınırı ile ilgili. İnsanın iradesi için cüzi irade e, kelimesi kullanılır. O iradenin yapabileceği şeylerin e, sınırları var. O sınırın ötesi inancınıza göre yani evrende insanın ulaşamayacağı, yapamayacağı, gücünün yetmediği ya da henüz bilmediği çok büyük alanlar olarak söylenebilir ya da bu alanları bir tanrısal güce onun iradesini atfedersiniz. Her durumda bu insanın cüzi iradesinin ötesindeki kısım bir külli bütün kısım bir iradeden tek bir iradeden geldiğine inanıyorsanız külli irade e, diyebilirsiniz. Öte yandan nedensellik alı üstünde işte bir olayın nereden geldiği, hangi başka olaylar, hangi başka durumlar, olgular buna yol açtı. Bunun anlaşılması. Şimdi aydınlanma filozoflarının özellikle altını çizdiği bir konu. İki olayın beraber yaşanması, beraber görünmesi birinin ötekinin nedeni olduğunu göstermiyor. Mesela bir sınıfta öğrencilerin bir kısmının ceketleri yeşil, bir kısmının ceketleri mavi olsun. Sınav sonuçları geliyor. Bütün mavi ceketli öğrenciler geçmiş. Bütün yeşil ceketli öğrenciler de kalmış. Buradan mavi ceket giyerseniz bunun sonucu olarak geçersiniz. Yeşil ceket giyerseniz bunun sonucu olarak kalırsınız. Son, e, hükmüne varamayız. Değil mi? E, tekrar tekrar bu sınıfta sık sık sınavlar oluyor. Her seferinde aynı şey oluyor. Acaba bu hükme varabilir miyiz? E, belki biraz daha kafamız yatar ama hala varamayız. Bir nedensellik olduğu fikre varmak için iki olayı birbirine bağlayan dinamiği görmemiz lazım. E, yani Şöyle şöyle oluyor. O şuna sebep oluyor. Yani zaman içinde eğer yapabiliyorsak e, dinamik olarak değişen olguları gözleyip oradan şu oluyor oradan bu oluyor. Bunun buna nasıl bir mekanizma mekanizma. Geliyor. Bu iki şey sadece yan yana bulunuyorsa e, mekanizmayı bilmediğimiz sürece e, büyük ihtimalle tesadüftür. Çok sık ya da bizim bilemediğimiz belki bir oyun, bir sahtekarlık bir şey var. Demek olur. Ee, aradaki mekanizmalar üzerinde bilgi olmazan, birlikte bulunan iki olayın hangisi ötekinin sebebi onu bile bilemeyiz. Yani yeşil ceket giymek mi çakmanın sebebi yoksa çakan öğrencilerin ceketleri birdenbire yeşil renge mi bürünüyor acaba? Bunu da bilemeyiz. Ee, o zaman e, nedenselliğin Anlaşılması için hakikaten nasıl işliyor mekanizmanın hiç olmasa kısmen anlaşılması gerekir. E, bu da gerçekten bilimin gelişmesiyle yani modern bilimin gelişmesiyle insanlar eskiden de e, doğayı gözleyerek e, yahut toplumu gözleyerek birçok durumlarda mekanizmaları da anlayarak veya tahmin ederek neyin neye var olacağını biliyorlardı. E, gözlem kısmı. ama deney veya tasarım kısmında bütün teknoloji yani insanların çömlek yapmasını öğrenmeleri meseladan itibaren neyi nasıl yaparsak onun arkasından neyi kullanabiliriz falan tasarım fikri zaten içinde nedensellik içeriyor. Yani e, büyük bir bilimsel... E, derin anlayış olmadan da yani çamur niye böyle özelliklere sahibi bilmenize gerek yok. Çamurdan seramik yapabilmeniz için şunları şunları yaparsanız bunlar bunlar çıkar. Değil mi? Bu çok eski. Ama e, bilimsel yöntemi modern bilimin yaptığı şey temel doğa yasalarında genel olarak bir nedensellik bir sistemin hareketinin şu andaki durumunu nerede olduğunu ne tarafa gittiğini biliyorsanız ve oradaki etkileşmeleri biliyorsanız Newton mekaniği bunun en temiz büyük örneği ondan sonra ne olacağını çıkartabiliyorsunuz. Şu anki gözlemler gözlemden başlıyorsunuz ama o anki gözlemlerle ilgili gerekli bilgileri edinip ondan sonra denklemlere koyarsanız ne olacağını kestiriyorsunuz. Ha bu nedensellik doğru mu o da bir Tabii ki deneye tabi. Gidip bakıyorsunuz. Filan saatte o gezegen şurada olacak. Orada mı? Orada. Şimdi Newton mekaniği ilk defa bu ayrıntı ve kesinlikle geleceğe dönük ve insanın kontrolünde olmayan yani kendi tasarladığı bir makine değil bu. Bir değirmen çarkı e, ne bileyim ben bir araba falan öyle bir şey değil. Onu tabii kendimiz tasarladığımız için biliyoruz. Neden serliğin, nasıl işlediğini ama doğadaki İnsanın kontrolünde de olmayan şeyler, yani gezegenler nasıl hareket edeceği, insanın e, yapma anlamında hiçbir yetkisinin olmadığı olaylar. Ama bilme anlamında evet biliyoruz. gelecekte ne olacağını kestiriyoruz. Şimdi e, madene geçersek ne oldu? Orada birçok insan öldü. Ölümlerinden önceki günlerde eşlerine, dostlarına, ailelerine gaz sızıntısından endişe ettiklerini, bazı belirtiler olduğunu, tedbirler olmadığını, eğitimlerindeki eksiklerin yapılmış gibi gösterildiğini her gün yeni şeyler duyuyoruz. Bunları söylemiş bu insanlar. Bunlar biliniyor. Ama o insanların bunları bilme durumları vardı. Yapma durumları, önleme durumları yoktu. Çünkü olan yetkili değiller. İşte amirlerine falan söyledilerse söylediler, ee, onlar da bir şey yapmadılar. Şimdi bu kader miydi? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı bunun kader olduğunu söyledi. Kader ne zaman kader olur? İnsanların bunu bilmeye, önlemeye hiçbir imkanları olmasa idi. Eskiden bazı birçok maden madencilik öyle bir şeymiş ama 20. yüzyılın başından beri teknoloji şunlara izin veriyor. Hatta daha öncesinden yani kimyanın, gazların falan anlaşılmasından beri. Mesela gaz sızıntılarının önceden sezilmesi için yöntemler var. 20. yüzyılın başından itibaren bunlar çok yaygın uygulandığı için bunların uygulandığı en azından yeterince gelişmiş kuralların uygulandığı madenlerde bu kazalar çok daha az oldu. Birincisi ikaz önceden bilme için teknoloji var. İkincisi bildiğin takdirde kısa zaman içinde ne yapacaksın? Yapılacak işler oradan nasıl kaçılır? İnsanların böyle durumlara kaçabilmeleri için nasıl bir havalandırma, nasıl bir çıkış yolları, ne alter, Yani bütün bunlar artık bilinen şeyler ve yapılabilen şeyler. Dolayısıyla bunları yapmakla zamanında maden kazaları ve oradan gelen ölümlerde önlenebilir şeyler. İnsanın hem bilgi hem de yapma veya önleme anlamında iradesi içinde olan şeyler Kader değil ee, geçmişten tecrübeler e, bu tür teknolojinin gelişmesinde daha ileri teknolojilerin kullanılmasında beklenmedik türden yeni tür kazalar olursa onları nasıl haber alıp e, önceden. Önleyebiliriz. Bütün bunlarda da gitgide önleme yetisini zaman içinde geliştiriyor. Yani şimdi 21. yüzyılda 20. yüzyılın başındakinden de çok daha iyi bir durumdayız. Çok daha ileri bir elektronik var, değil mi? İnternet var, telsiz iletişim imkanları var vesaire vesaire. Onun için bunun bu örnekte bunun kader olmasından iyice uzaktayız. Ama kader olduğunu iddia etmek o da bir kılıf. Neye yarıyor? Sorumluları gizlemeye yarıyor. Neden bu böyle yapıldı? Ee, belki çok basit ve belki de biraz daha pahalı bir takım masraflardan kaçınmak için yapıldı. Yahut basit tembellikten, sorumsuzluktan dolayı yapıldı. Değil mi? Çünkü teknolojinin bir diğer kullanımı madenlerle teknolojinin kullanımı iyileştikçe önemli işverenler açısından da önemli bir etken verimlilik artıyor. Daha az zamanda daha çok değer çıkartılabiliyor. Ama onun takibi doğal olarak kar sahikliği yapılır. O da yani kaderin sırlarını zorlamanın bir diğer yolu. Daha çok verimli, daha farklı teknolojiye çalışıyorsunuz. Ama toplumun esenliğini ilgilendiren ahlaki tarafı için tedbir almak, onun da araçlarına yine teknoloji sağlıyor ve onların uygulanıp uygulanmadığının takibini tabii ki işveren otorite kendinden yapmayacak. Onu toplumun yapması lazım. Toplumun da kamunun yapması lazım, yargının yapması lazım, denetleme olması lazım. Buradan da yine demokrasinin önemli unsurlarına geliyoruz. Yani bilgiyle ilgili alışverişin, kanıtlarla olup biten şeylerin yargılanması, geçmişten ders alınması için kanıtlar üzerine gidilmesi, onun tartışılması lazım. Kader bütün bunlardan kaçmaya yürüyor. Nitekim Soma'da biz bu aynı şeyleri yaşadık. Ermenek'te yaşadık. Şimdi bu kader dediğimiz şey, kaderin sınırları tabii ki zaman içinde değişiyor. Maden teknolojisi bunun açık bir örneği yani. 18. yüzyılda şimdi var olan ikaz sistemleri, tedbir sistemleri, Kaçış yolları vesaire yoktu. Ama artık var. Onun için bunlar yapılabilir şeyler. insanların yapabileceği şeyler. Onun için kader değil. Başka örnekler çok. Ee, mesela halk sağlığı. Veba. Yüzyıllar boyunca bütün dünyada insanların kaderiydi. Birçok başka salgın hastalık. Çünkü yapacağınız bir şey yok. O hastalık bulaşırsa, hatta bulaşmaması için ne yapılacağını bile insanlar bilmiyorlardı bilgi de eksikti. Geliyor işte yüz binlerce insan ölüyor. Bir asır sonra tekrar geliyor. Böyleydi değil mi? Ee, 19. yüzyıldan itibaren hijyen, halk sağlığı önlemleri. Bazıları bunların çok, şimdi bize çok basit gelen yani şeyler. Aşı. Bunların sayesinde birçok hastalık yeryüzünden silindi. Eskiden kader olan kader olduğu varsayılan şeyler. Şimdi işte pandeminin umuyorum sonunda yaşıyoruz. Yine tekrar aşı bu sefer bilim o kadar gelişmiş bir durumda ki pandeminin hemen ilk yılı içerisinde aşı geliştirildi. Etkinliği sağlıklı bir şekilde sınandı. Ve mesela Covid'den daha fazla ölüm olabilirdi. Ama kader değil. Çok daha az da ölüm olabilirdi. Çünkü kader değil ama insanın da geliştirdiği elinde olan imkanları nasıl en verimli kullanacağını e, bilmesi lazım. Her zaman bilemiyor. Yani aşıların dünya çapında veya e, ülkeler içerisinde, sınıflar arasında, bölgeler arasında dağıtımı ile ilgili şeyler, ondan sonra aşı karşıtlığı tipik bir kılıf ve safsata. Bütün bunları hala yaşıyoruz. Onun için çok daha fazla insan olabilirdi ama çok daha az da insan olabilirdi. Bu arasındaki seçimi yapmak da kader değil, insanların yetisinde. Geçenlerde bir şey oldu. NASA, DART adında bir uzay aracını uzaya gönderdi. Birbiri etrafında dönen iki büyüyecek taş asteroid böyle bir dönüyorlar ve ikisi birden uzayda bir tarafa doğru gidiyorlar. Bunlardan bir tanesine nişan alıp uzay aracı ona çarptı. Bu çarpmayla tabii o koca asteroidi dağıtacak hali yok. Ama yörüngesini ve uzayda yöneldiği istikameti bozdu. Bunu niçin yaptı? Bu ikili asteroidin dünyaya çarpma tehlikesi yoktu yani ne tarafa gideceği biliniyor ama birçok asteroidi çok daha önceden astronomlar yakalıyorlar yörüngelerini o kadar uzaklardan hassaslıkla yeterince hassaslıkla ölçüp biçiyorlar ve işlerinden bir tanesinin bir süre sonra dünyaya çarpıp çarpmayacağını hesap etmek şimdilik teknoloji mümkün. Herhangi bir asteroidin, çok asteroid var ama herhangi bir tanesinin gelip de dünyaya çarpma ihtimali son derece az. Çünkü bunlar dünyayı nişanlayarak bir yerden atılmış şeyler değiller. Rastgele hareketler. Son derece az ama şimdi artık elimizdeki gözlem imkanları sürekli yaklaşan, uzaklaşan asteroidleri izlemeye ve günün birinde içlerinden bir tanesinin dünyaya çarpma ihtimali olursa, tıpkı şimdi güneş tutulmaları nasıl kesinlikle önceden biliyoruz, onun gibi bunu bilmeye olanak taşıyor. Onun için NASA bir adım sonrasına gitti. İleride yaklaşan ve dünyaya çarpacağını kestirdiğimiz bir asteroid olur ise, henüz yeterince uzakta iken ona bir şey yollayıp, oraya o attığımız uzay aracını yetiştirip, o şeyin, asteroidin yörüngesini saptırma mümkün mü? Bunun mümkün olduğunu projelendirdiler. Ama denemesini yapmak lazım. Yaptılar ve DART adındaki uyku şu uzay e, aracı bu ikili asteroid sisteminin yörüngesini ve uzaydaki hareket yönünü bozdu. Ve böylece insanlığın şimdi elinde şu imkan var. Bir, bilgi anlamında yaklaşan dünyaya çarpabilecek nesneleri yeterince uzaktayken farkına varmak bilgi anlamında. iki yapma ve önleme anlamındaki iktidar böyle bir şey bulunursa bütün insanlık adına hiç olmazsa uzay teknolojisi gelişmiş ülkeler oraya hedefli atış yapıp asteroide sert değil gayet incelikli yumuşak iniş yaparak yumuşak çarpış bir şekilde yaparak incelikli bir hesap yaparak onu yörüngesinden saptırabiliyorlar. Demek ki artık hiç yani belki 20 sene önce bile insanların çok inanları bulmayacağı bir konu kader olmaktan çıktı. Bir gök taşının dünyaya ya bir asteroidin dünyaya çarpması ki geçmişte çarpmış biliyorsunuz işte dinozorlar yok olmuş falan. Bunun bir daha olmasını insanlık engelleyebilir. Demek ki zaman içerisinde de bilimi ve teknolojiyi takip eder, uygular kullanırsanız bazı şeyler insanlığın kaderi olmaktan çıkacak.